İnsanlar kendilerini ifade edebilmek için farklı yöntem ve yollar denerler. Sadece söz ile bazen kendimizi ifade etmek yetmeyebilir. Vücudun davranış biçimleri de aslında bir söz olarak ya da anlatım biçimi şeklinde tanımlanır. Yaptığımız beden dili hareketleri, sergilediğimiz jest ve mimik şekilleri bizleri ele verir. Sadece konuşma ile değil, bazen sergilediğimiz bir hareketle yüzlerce kelimeye eşdeğer anlama gelir. Yapılan bir hareket, sağlanan bir jest, mimik davranışı bir veya birden fazla kişiyi etkileyebilir. O yüzden sadece söz ile değil, kendimizi beden dili ile de ifade etmemiz gerekir. Beden dili insanlarla olan iletişim noktasında önemli bir yere sahiptir. Düzgün, doğru konuşma ve hitap şekilleri de sözlü konuşma kadar önemlidir. Doğru ve etkili bir iletişim için her yolu denemeliyiz. İnsanlarla kuracağımız iletişimde sadece konuşarak değil, vücut dili iletişimini de devreye sokmalıyız. Bu sayede kendimizi daha doğru ifade edebiliriz. Mimik, bir duyguyu veya düşünceyi vücut hareketleriyle dile getirme olayıdır. Daha çok kaş, göz, yüz, ağız hareketleriyle mimik yönlerini belirtiriz. Jest, vücudun tüm yaptığı hareketleri kapsar. El, kol, ayak, baş ve tüm bedenin dışarıya konuşmadan sağladığı mesaja da jest denir. Jest ve mimikler genellikle birlikte kullanılır. Her ikisi de birbirini tamamlayan unsurlardır. Jest ve mimikler her yörede, ülkede farklı anlamlara gelebilir. Özellikle bu farklar ülkeler arasında daha çok yaşanmaktadır. Türkiye ve Avrupa ülkelerinde bu farkı görmek mümkün. Örneğin birine gözünü hiç kırpmadan bakmak Türkiye'de hayranlıkla izleme anlamı taşır. Avrupa bölgesinde ise tehdit etme ve karşısındakinin cesaretini kırmak manasına gelir. Vücudu bir bütün olarak düşündüğümüz zaman hem görsel hem işitsel olarak insanlara vermek istediğimiz mesajları iletebiliriz.